Yanıyor yanmaz mı su verin adama, dediğime gelmiş salına salına, bir de bir sormaz mı?
Baba atayım mı ben?
At, baştan bağır, limoncu geldi.
Limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi.
Satıyor mu babacığım?
Satıyorum.
Kaç para?
10 milyar.
Tamam hadi bakalım.
Bundan sonra döneceğimiz tek şey
Luna Park'taki dönme dolap olur.
Rahat ol, bizi kim susturacak? Kim besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür.
Mueve la cadera.
Cha cha.
Mueve la cadera.
Cha cha cha.
Mueve la cadera.
Cha coño.
Muchacho.
Defnoş seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
Seviyorum de.
Seviyorum.
Sevmiyorum de.
Seviyorum.
<laughs> İkisi arasında fark var mı?
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek. Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki.
Kızım sultanım.
I guess I'm just a play date to you.
Stormy night, away she flies. Dream of paradise.
Limoncu geldi, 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 limoncu geldi,
Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim. Ezir.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
<laughs>
Look at me, I put a face on.
With it, crew, drop.
Coño. Se te
Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Bir insana düzenli olarak bir iyilik yapınca onu senin görevin zannediyor. Muazzam bir nankörlük çeşidi.
İnternet sonsuza kadar yok olur. Ne olmuş? Ne mi olmuş? Bunun anlamını bilmiyor musun?
Said you'd always be my white blood. Circulate the right love, giving me your white blood. I need you right here.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçekten bir unicorn mu gördün? Nasıl bir şeydi? Şeker bir miydi? Söylesene. Onu sevdin mi? Söyler misin? Pafudak bayda.
Neyse ki hayatta her şeyi gülerek karşılıyorum. Boş ver ya, gel şunlardan yiyelim.
Farklı yerlerinde olsak bile aynı gökyüzüne bakıyoruz.
Ice on my neck, that's coming. I'm a pretty boy, I'm stunning. Super speed Sonic, I'm running. Super, super, super speed Sonic, I'm running.
Hadi dedim şu işi bitirelim.
Hangi işi?
Aa, seni isteteceğim ya bak çeker.
Hadi oradan soğan erkeği. Bana senin gibi koca gerekmez.
Sözde hepiniz gözdesiniz ama özünüze bakınca alayınız sahtesiniz.
Rap'i mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi, bu da bir parodi, yalana dolana.
Freak like me. You want a good girl that does.
Aa, bu elbise bana küçük geliyor. Aa, düğmesi koptu. Aa, düğme değil bu. Salyangoz. Ben bir salyangoza mı elledim?